Sayın Cumhurbaşkanımızın bizi onaylamasıyla beraber Bafra AK Parti Belediye Başkanı adayı olarak şu anda çalışmalarımıza başladık. Tabii burada aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Devlet Bahçeli'nin birlikte yürüttüğü Cumhur İttifakı'nın da aynı zamanda adayı olarak huzurlarınızda bulunuyorum. Biz bugün itibariyle inşallah seçim çalışmalarımıza başladık. Bugün zaten sizlerle bir araya gelmemizin sebebi de bunu duyurmak ve ilan etmek, sizlerle beraber olmak. Bu geçtiğimiz 9 ay süre içerisinde, yaklaşık 8-9 ay süre içerisinde elhamdülillah Bafra'ya hizmet etmeye çalıştık. Bildiklerimizi yapmaya çalıştık. Zaman zaman sizlerle istişareler içerisinde olduk. Ve elhamdülillah çok şükür Bafra'da bir teveccüh kazandık. Halkın tabanından gelen bir dalgayla adaylığımız noktasında ciddi bir talep oldu. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da onaylamasıyla beraber bu adaylık sürecimiz başladı. İnşallah 31 Mart sabahı seçilmemiz takdirinde Bafra'da bugüne kadar yaptığımız hizmetlerin inşallah çok daha iyisini, çok daha güzelini bu uzun süreç içerisinde yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tabii ileriye dönük projelerimiz var, düşüncelerimiz var. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Bunların henüz çalışmalarını devam ettiriyoruz. Broşür, katalog çalışmalarımız var. Belki ileriki süreçte tekrar sizlerle bir araya gelip bunlarla ilgili çok detaylı açıklamalar yapacağız. Bunların tanıtımını yapacağız. Tabii ben gene burada sözüm bittikten sonra sizlerin sorusu varsa onları da almak istiyorum. Bugünkü toplantımız özetle sadece bir araya gelmek, bizim bu seçim startımızı verdiğimizi sizlere ilan etmek, kamuoyuna ilan etmek ve çalışmalarımıza başlamaktır. Burada Cumhur İttifakı olarak bilinmesini istiyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi yöneticileriyle sürekli bir aradayız, görüşüyoruz, diyalog halindeyiz. İnşallah burada güzel bir birlikteliği ortaya koyarak bu seçimden en güzel neticeyi elde edeceğiz. Cumhur İttifakı'nın ruhunu inşallah biz Bafra'da en iyi şekilde temsil edeceğiz. Türkiye genelinde inşallah biz bunun neticesini göreceğiz. Ve bunun sonucunda da inşallah seçimlerde galibiyetle çıkacağız. Sürekli söylüyoruz, belki sizlerin de dikkatini çekmiştir. Allah'ın izniyle bizim burada güzel bir çalışmayla seçimin sonucundan şüphemiz yok.
Sonucunda Allah'ın izniyle kazanacağımıza inanıyoruz. Ama bizim bütün gayretimiz, Cumhur İttifakı'nın da gayreti, burada en iyi sonucu almak. Bir oyu bile önemli görüyoruz. Bölgemizde, ilimizdeki ilçelerin arasında en yüksek oyu almak, bölgemizdeki en yüksek oyu almak, ülke genelinde belirli bir ortalamanın üzerine çıkmak. Gayretimiz, çalışmamız budur. Biz kesinlikle rehavete kapılmadan Cumhur İttifakı'yla beraber en iyi şekilde çalışarak, bir oyun bile önemini bilerek sonuca gitmeye çalışacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Sizlerin sorusu varsa onları almak isterim. Bu arada soru cevap şeklinde sohbete devam edebiliriz.
Efendim,
Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen süreçlerde gene bir arada olacağız. Beraber sohbet edeceğiz, beraber çalışacağız.
Başkanım, Cumhur İttifakı'nın adayısınız. MHP İlçe Baş Teşkilatı'ndan gördüğüm kadarıyla kimse yok. Neden acaba? Gelmediler mi yoksa atlandı mı?
Bu şimdi bizim, hayır, daha önceki açıklamamızda biz MHP ilçe başkanımız ve arkadaşlarla beraber bir araya geldik. Hem ilçe binasında hem kendi ilçe binamızda bu açıklamaları beraber yaptık. Bu bizim sadece başlangıçta sizlerle bir kahvaltı, bir sohbet. İlerleyen süreçte zaten bunu bizzat yaşayacağız, beraber göreceğiz. MHP ilçe teşkilatıyla ve yönetimiyle zaman zaman bir araya gelip çalışmalarımızı zaman zaman beraber yürüteceğiz. Burada arkadaşlar biz şuna hassasiyetle dikkat ediyoruz. Genel merkezlerimizden gelen format neyse biz ona uyarak bu seçimi yürüteceğiz. Yani burada AK Parti çok kurumsal hareket eden bir parti. Milliyetçi Hareket Partisi de öyle. Bizim şu anda hazırladığımız afişlere kadar, kataloglara kadar, billboardlarımıza kadar bunların hepsinin şekilleri ne olacağı, altında ne yazılacağı, sloganlarının neler olacağı hepsi kurumsal yapı tarafından belirlenmiştir. Bundan sonraki süreçte yapacağımız işlerin tamamı formatımız da aynı şekilde kurumsal olarak belirlenmiştir. Bu format doğrultusunda hareket edeceğiz. Sorunuza tekrar cevap verecek olursam önümüzdeki süreçte zaten biz bu çalışmaları hep beraber yürüteceğiz.
Ya
Başkanım, beraber miting düşünülüyor mu?
Efendim?
Beraber miting düşünülüyor mu Bafra'da?
Muhakkak tabii ki biz Cumhur İttifakı'nın adayı olarak burada Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber çalışmalar içerisinde olacağız. Ama tabii ne gün, nerede, nasıl bir çalışma olacağı konusunda netleşmiş bir çalışmamız yok. Bir araya geleceğiz arkadaşlarla. İlçe teşkilatımız bu işin programını yapıyor zaten. Arkadaşlarımız bu programı yapacaklar. İki ilçe teşkilatı bir araya gelecek. Onların hazırladığı program neyse biz de aday olarak ona uyacağız.
Sayın Başkanım, bu mahalle gezintileri, esnaf gezintilerinin yanında MHP'li arkadaşlarımız da olacak mı?
Tabii zaman zaman beraber hareket edeceğiz. Tabii biliyorsunuz arkadaşlar, Cumhur İttifakı'nın belediye başkanı adayının yanında bir de meclis üyeliklerinde de her iki parti ayrı olarak çalışma yapacak. Şu andaki en azından genel merkezimizden bize gelen talimat bu. Kararı gene genel merkezimiz verecek. Ama zaman zaman başkan adayı olarak birlikte de çalışacağız. Ama her iki parti de gene meclis üyelikleri için ayrı ayrı çalışmalara devam edecek. Bu konuda biz arkadaşlar zaman zaman sizleri bilgilendireceğiz. Tabii ki az önce de söylediğim gibi genel merkezden gelen bilgiler doğrultusunda, formatlar doğrultusunda biz hareket ediyoruz, çalışıyoruz. Bununla ilgili detaylarda bazı değişiklikler olursa da bunları sizlerle paylaşacağız.